Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz okullar açıldı. Ondan dolayısıyla videolar bir hafta gelmedi. Ama okullar pazartesi salı olduğundan yorgun olduğumdan atamıyorum. Ama ondan sonra günler atacağım. Bugün kısa bir video atmam lazım çünkü. Arkadaşlar yeni bir kulüp kurduk. Yine ismi YT Türkler ama eski kulübümüzde birileri çoğu herkese atmış arkadaşlar. Yanlışla biri onu bulamadım hala, yardımcı lider yapmış bir bebeği. Ondan dolayı hiç kimseye güvenimiz kalmadı. Ondan dolayı herkes üye. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz önceden bir ekip arıyorduk. Ekibimizde zaten Joker, ben, Kadir vardı arkadaşlar. YouTube kanalları. Bir Kadir bir arkadaşla tanışmış. Sonra dost olduk. Çok samimi arkadaş. Benden çok az bir kupa geride. Ama çok iyi bir arkadaş. Bugün mücadeleyi de onunla oynayacağız arkadaşlar. VIP Killer. Bu arada bunu Joker de bilmiyor. Anlatacaktım. Aktiflikten çıkmış. Biz biliyorsunuz Kadir, şu an Kadir'e bakalım hangi klanda Kadir. Şu an Kadir eski klanımızda. Eski klanımızdakilere sesleniyorum. 56 kişi. Arkadaşlar çoğunuz benim kanala abonesiniz, oradan görürsünüz. Yeni klanımız bu arkadaşlar. Buna gelirseniz sevinirim. Ora kapanacak. Oraya kapanmadan gelirseniz sevinirim. VIP Killer neden diye başkan sorarsanız ekibimize VIP Killer aldık. Öncelikle VIP Killer kim? VIP Killer onun da bir YouTube kanalı var. Şu an ismi hala aklımda tutamıyorum. Zor bir isim. 10.000 aboneye sahip bir YouTube kanalı var arkadaşlar. Çok da iyi bir oyuncu. 48 karakterden 47'si hepsi dolu. Brawl Pass'in hepsini almış. Hep mega kutular filan açmış. Buzu da alacak yakında. Arkadaş çok iyi. 1 milyon izlenen bir videosu var. Oradan çok iyi aboneler kastı. Helal olsun, güzel videolar atıyor arkadaşlar. O yüzden VIP Killer biz biliyorsunuz Kadir'le ondan abonesi çok diye yapmadık arkadaşlar. Güvendiğimiz biri ve kulüpte biz biliyorsunuz sohbet, bak fazla bir şey yazmıyorum. Ayrılanlar varsa ayrılsın, benim umurumda değil çünkü eski kulübümdeki adamlar istiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi adam güvenilir ve kulübü çok seven bir arkadaş. Kulübü hep kulüple ilgileniyor. Hep kulüptekilerle konuşuyor. Ben kulüptekilerle konuşamıyorum biliyorsunuz. 30.000 kupaya gelecektim. Okullar açıldığından dolayı bir gelemedim. Hatta bugün Leon'la biraz düştüm o 20-30 kupa. Onu da düzenleyeceğim. Sadece bu duyuruyu atmak için yaptıydım arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımda 3 abone sonra sesi bu ara çok çıktı. Crow'un kusura bakmayın, sesi kapamayı unutmuşum. Arkadaşlar ondan dolayı bir ses kötülüğü gelmiş olabilir, kusura bakmayın. Ama dediğim gibi bu kulüptekileri gelmenizi bekliyorum. Eğer hala eski kulübümüzde olmayıp da beni izleyen arkadaşlar varsa bu kulübe gelirse beraber kupa bile kasabiliriz arkadaşlar. 30.000 kupa olmama çok az kaldı. Bu arada arkadaşlar 3 abone sonra 350 abone oluyoruz arkadaşlar. Abone olmadıysanız abone olun. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, bay bay.